Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için SenÇalKapımı dizisinin final bölümü için 9 milyon Twitter atıldı. Böylece atılan Twitter sayısına da geçerek rekor kırdı. İtalya'da da hayranları o kadar çoktu ki son ziyaretinde de sokaklarda yürümekte zorlandı. Şimdi de Birleşmiş Milleti Hareketi'nin sözcülüğünü üstesinden Kerem Bürsin'le bu yoğun temponu arkasında buluşuyoruz. Toplumsal baskının daha çocuk doğmadan renklere başladığını söylüyor. Cinsiyetiyle belli oldu mu odasını mavi ya da pembe yapalım. Tam da bu sebeple fotoğraf çekiminde kıyafetlerde pembeler katılıyoruz. Köpeği Hector bize eşlik ediyor. Ardından muhabir oturuyoruz. Hayatım her şeyimi biliyorsun. Bu sefer ne soracaksın merak ediyorum. Benimle ilgili alemden daha fazla şey biliyor olabilirsiniz dese de yine soracak çok soru, verecek çok cevap çıkıyor Kerem Bürsin'den. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.